Gel bakalım kızım, gel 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 gel. Şundaki saygıya bakın arkadaşlar. <laughs> Nasıl yere düşüyor, nasıl yere düşüyor, nasıl nasıl. He he kızım, he kızım. He he. Nasıl bir koyuncu bu arkadaşlar? Bu nasıl bir koyuncu, nasıl bir koyuncu? Öyle sever ki. Hadi bakalım git de karnını doyur, hadi gel. Var mı arkada kalan deliren hasta masta şerbet? Bir içerideki var o zaman. Gel. Gel. Psst. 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 Psst.